Ve Yaşar Kemal Uğurlu ilk düdüğü çaldı. Mücadeleye Fenerbahçeli oyuncular başladı. Güney Koreli uzun oynadı. Nazım Sangare dokundu. Ceza sahası içi. Şimdi Osayi Samuel zorluyor. Osayi Samuel yerde kaldı. Top liste. Osayi Samuel sıyrıldı Thiam'dan. Osayi Samuel bir çalımda Murat'a. Osayi Samuel vurdu dışarıya. Pinares'in ortası. Marcel Tisserand. Dönen top. Kapel dışarıya. Sosa kurtardı. Sosa'nın pası Nazım önünde buldu bir anda. Nazım ceza sahası içinde. Osayi Samuel şut dışarıya. Köşe vuruşu kullanacak Fenerbahçe. Orta geldi. Dönen top. Destek Muhammed'den geldi. Osayi Samuel. Şimdi Muhammed. Muhammed top yan ağlarda kaldı. Out. Muhammed kalabalığın içinden çıkmayı başardı Muhammed. Pası da şimdi Valencia. Ceza sahası. Valencia vurdu. Kaleci Lis ve korner. İkinci yarının başında tehlike geldi Fenerbahçe'den. Sosa'nın ortası kafa. Kaleci Lis çizgiden çıkardı topu. Cebrail, Ferdi ikilisi. Ferdi topu kurtarmayı başardı Cebrail'den. Ferdi ceza sahası şut pozisyonu arıyor. Ferdi vurdu ve top ağlarda gol. Ferdi attı golü. Fenerbahçe 1-0 öne geçti Altay karşısında. Ferdi'nin golü. 51. dakika Altay deplasmanında Fenerbahçe öne geçiyor. Sol tarafta Ferdi var. Osayi Samuel Bjorkander'in üzerine gitti. Şimdi verdi pası. Ortaya Ferdi, şut ve ikinci gol. Valencia! Enner Valencia atmaya devam ediyor. Yine attı Enner Valencia. Farkı ikiye çıkarttı Fenerbahçe. Orta geldi. Kafa vuruşu üstten dışarıya. Eren şık bir çalım. Yükseltti. Savunmanın arkasına doğru Nadiri geldi oraya doğru. Kale boş. Şut dışarıya. Bayrak da kalktı bu arada. Sosa. Şimdi Eren. Eren uzaktan vurdu. Eren dışarıya. Şutu köşeye doğru gitti. Direğe çarpıp dışarı gitti. Topu ayağına aldığında ele avuca sığmıyor Eren. Orta geldi. Ceza sahası Serdar. Yerde kalan bir oyuncu Altay'da Rayan.
Ve Yaşar Kemal Uğurlu son düdüğü çaldı. Kazanan Fenerbahçe.